Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci dersimizde işleyeceğimiz alt başlıklar. Başlayalım. W3 nedir ve standartları? W3'ün açılımı World Wide Web, yani dünya çapında ağ demektir. W3 dünyada web standartlarını belirleyen platformdur. Bu standartları geniş bir şekilde anlatmayacağım. Derslerimizde ufak ufak değineceğiz ve bizler de standartlara uygun web sayfaları yapacağız. Şimdi de validatör nedir geçelim. Validatör W3 platformuna göre sitemizin uygun olup olmadığını kontrol ettiğimiz bir sistemdir arkadaşlar. Bu sistemi şimdi göstereceğim. Bir de şuna değineyim. W3'ün uygunluk neden bu kadar önemlidir derseniz, W3 standartlarına göre sitemizi kodlamazsak tarayıcılarda uyum sorunu yaşayabiliriz. Arama motorlarında sitemizin gözükmeme gibi durumları olabilir. Şimdi de arkadaşlar ilk web sayfamızı validatörde deneyelim, inceleyelim arkadaşlar. Öncelikli olarak arkadaşlar Google'a girelim. Google'da validatör yazıyoruz arkadaşlar. İlk gelen validator.w3.org'a giriyoruz arkadaşlar. Şurada arkadaşlar direkt herhangi bir sitenin W3 standartlarına uygun olup olmadığını buradan direkt adresini yazıp inceleyebiliriz. Ya da herhangi bir dosya upload yapıp inceleyebiliriz arkadaşlar. Biz ama direkt kodlarımızı yazacağız. İlk web sayfamızı oluşturmuştuk arkadaşlar. Ve buradan sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle dediğimiz zaman kodlarımıza ulaşıyoruz arkadaşlar. Hemen kopyalayalım. Ve gelelim. Yapıştıralım. Evet arkadaşlar. Bir hata, 4 tane de önemli sorunlardan bahsediyor arkadaşlar. Şimdi biz hemen o hataları inceleyelim arkadaşlar. Ne diyor arkadaşlar? No document type declaration diyor. Yani biz en başta yazdığımız HTML etiketi bir Doctype Declaration'ı değildir diyor. Şimdi Doctype Declaration nedir arkadaşlar? Bunu inceleyelim. Hemen Google'a gelelim arkadaşlar. Google'u Google'da aradık. O da güzel bir durum. <laughs> Şimdi arkadaşlar Google'a gelelim. Hemen yazalım arkadaşlar. Doctype Declaration diye yazıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk çıkan w3schools.com'daki siteye giriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazır bir şablon bize karşılıyor. Bizim yazdığımız neydi arkadaşlar? HTML açıyoruz. HTML kapatıyoruz. Head etiketi ve title etiketi ve head etiketini kapatıyoruz. Body açıyoruz ve kapatıyoruz. Ama arkadaşlar bizim yazdığımız bunlar, ama en başına arkadaşlar şu şekilde Doctype HTML gibi. Bu Doctype Declaration, yani bizim buradaki yazdığımız kodların hangi standartlarda olduğunu söyleyen etiket diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sürümlerine gelelim. Şimdi en üstte gördüğünüz şu Doctype HTML, HTML5'in Doctype Declaration sistemi. Bunlar sürüm HTML4, XHTML1. Biz arkadaşlar HTML5'in Doctype Declaration'ı kullanacağız. Zaten biz XHTML'i öğrenmiyoruz. Yani bizim burada yaptığımız HTML'in, yani HTML4'te, XHTML'de olan ve HTML5'te olan, yani hepsinde ortak bulunan kodları inceleyeceğiz arkadaşlar. İlerleyen derslerde de HTML5 yapısındaki yeni gelen etiketleri ya da yeni gelen teknolojileri de işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Doctype HTML'i kopyalıyorum ve ana sayfamda bulunan x, yani index.html'i sağ tıklayıp Edit with Notepad++'da açıyorum. Şimdi arkadaşlar Doctype'ı en başına ekliyorum arkadaşlar. Şimdi bunu kaydediyorum ve geliyorum sayfama. Burada yeniliyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Ama sayfa kaynağını görüntüle dediğim zaman bu şekilde bir gösterim arkadaşlar. Bunu sağ tıklayıp kopyalıyorum ve arkadaşlar hemen validatöre geliyorum. Tekrar yazıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi standart olarak bizim Doctype'ımızın HTML 4.01 olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ancak biz ilk yazdığımız kodlarda şu yoktu. Yani standart olarak bu geliyor. Yani yoksa biz HTML 4'e göre herhangi bir Doctype belirtmedik arkadaşlar. Şimdi tekrardan revalidate diyelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu doküman diyor başarılı bir şekilde HTML5'e dönüştürülmüş diyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar Doctype'da.
Şimdi arkadaşlar Doctype'ın ne olduğundan bahsettik. Tamamen bizim W3 standartlarında, yani HTML5 yapısına göre biz kodladığımızı belirten bir etiket ve kullanımını gösterdik arkadaşlar. En başa yazılan bu bir HTML5 gösterimidir arkadaşlar. Biz hatta şeyi de gösterelim. Mesela arkadaşlar HTML4'ü bunu kopyalıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela HTML4 ile HTML5 arasındaki farkı sorarsanız en basitinden Doctype gösterimi. Ne kadar kısa, ancak burada tamamen uzun bir gösterim var. Biz HTML5'i kullanmamız ve yeni teknolojilerin daha kolay bir şekilde yazılması için HTML5'i her zaman tavsiye ediyoruz. Şimdi HTML4'ü hemen deneyelim. Tekrar bir kopyalayalım. Şimdi arkadaşlar bunu siliyorum ve kodları kopyalıyorum. Hemen bakın burada Doctype'ı HTML5 olduğunu hemen gösterdi bize. Tekrardan validate yapalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi HTML 4.01 direkt gösterdi bize ve buna başarılı bir şekilde change edilmiş dedi. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar bizim, yani benim eğitimlerime devam etmem için, yani etmem için değil daha doğrusu, edeceğim Zen Coding eklentisi nedir ve faydaları nedir arkadaşlar? Bunlardan bahsedeceğim. Zen Coding eklentisi tamamen bizim kod yazmamızdaki kolaylığı sağlayan durumdur arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi Notepad++'a eklenen bir eklenti. Hatta Dreamweaver'da da eklenen bir eklenti arkadaşlar. Şimdi Zen Coding'in yaptığı olay şudur arkadaşlar. Şimdi ben bunları tamamen bu temel yapıyı elimle oluşturuyorum arkadaşlar. Ancak Zen Coding eklentisini yüklediğim zaman çok kolay bir şekilde ben bu asıl yapıyı oluşturabiliyorum arkadaşlar. Nasıl? Şu şekilde arkadaşlar. Yeni bir sayfa oluşturayım hemen. Bunun için Ctrl N'ye basıyorum arkadaşlar. Kısa yolu ya da buradan direkt oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben de yüklü arkadaşlar. Nasıl yüklendiğini göstereceğim. Zen Coding kullanımı bahsediyorum şu an. Kolaylığı şu. Ben HTML yazıyorum. İki nokta üst üste yazıyorum. Ben ilk başta HTML5 ile ilgili bir sayfa. Sonra Ctrl E'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bize temel yapıyı oluşturdu. Yani iskeleti oluşturdu arkadaşlar. Şimdi yeri gelmişken de şundan da bahsedeyim. Ben ilk dersimde dedim ki ben kodlamayı buradan UTF-8 ile kodla dediğim zaman arkadaşlar Türkçe'ye çevrilmiş oldum. Ama ben dedim ki meta etiketleriyle beraber çok kısa bir şekilde gösterimi var dedim. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Meta charset eşittir.
UTF-8 yazıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu gösterim arkadaşlar HTML5'te gösterim arkadaşlar. Tabii ki biz öncesini öğrenip sonra HTML5'i öğrenmenin hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Direkt biz bu şekilde öğrenirsek daha kolay. Çünkü eskiyi öğrendiğimizde yeniyi tekrar öğrenmemizin bir mantığı yok arkadaşlar. Tabii merak eden arkadaşlar olursa bunu ilerleyen derslerde de gösteririm. Hani şu anda konu dağılmasın diye göstermek istemiyorum. Yeri geldiğinden dolayı bahsediyorum ki daha ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim meta etiketleri adı altında. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen title oluşturuyor. Head etiketi içerisinde oluşturuyoruz bu etiketleri. Hemen bize HTML5'in Doctype'ını gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde Zen Coding bu şekilde. Şimdi Zen Coding'in yüklenmesine gelelim arkadaşlar. Hemen bir Google'ı açalım arkadaşlar. Zen Coding yazıyorum arkadaşlar. Burada Google Code geliyor. Direkt hani buraya tıklıyoruz ilk gelen sayfaya. Evet arkadaşlar. Burada download diyor. Biz Zen Coding Notepad++ için arıyoruz. Burada arkadaşlar. Tıklıyoruz arkadaşlar. İçinde çok basit bir nereye yükleneceğine dair gösterim var. Hani bunu yaparsınız arkadaşlar. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Bu şekilde yükleme şekli var arkadaşlar. Ben bu şekilde yükledim. Neden bu şekilde yüklediğimi de anlatayım. Bir de burada eklentiler Plugin Manager'da Show Plugin Manager'ı açtığımız zaman burada Zen Coding eklentisini tıklayıp direkt install diyebilirsiniz arkadaşlar. Ancak bu şekilde yüklediğimiz zaman kısa yollar değişiyor. Şu şekilde. Ben de o da yüklü. Bakın arkadaşlar. Burada kısa yollarını direkt anlatıyor. CTRL Alt Enter. Yani benim az önce yaptığım Ctrl E ile yaptığım kısa yol burada Ctrl Alt ve Enter tuşuyla. Ancak diğer türlü Google'dan indirdiğim şekilde yüklediğim zaman şuraya bir pencere açılıyor. Ve burada da gösterdiğiniz gibi, yani gösterdiği gibi daha kısa yolları var. Yani Ctrl E ile ben istediğim kodu hızlı bir şekilde yazıyorum arkadaşlar. Bu eklentiyi de yüklemenizi tavsiye ediyorum. Hızlanmanız, hani siz başlangıç düzeyinde hızlanmanızı etkilemez ama ilerleyen zamanlarda bunu hızlanmanızı etkileyebilir. Ancak arkadaşlar her şeyi Zen Coding ile yazmıyoruz. Özellikle ilk defa bu işi yapan arkadaşlar varsa şu iskeleti tamamen bir 10 kere Notepad'i ya da normal bir şekilde metin defterini açarsa arkadaşlar bunları yazması, pratik etmesi gayet güzel bir durum olacak arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere.